Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Türkiye'de olan gençlerin diğer dünya gençlerinden çok da farklı olmayan bir psikolojik bunalım içerisinde olduğunu gözlemliyorum. Adeta herkes bir şekilde umutsuzluk dalgası içerisinde kendini kaptırmış. Artık bu dalga onları hangi sahile vurursa istemsiz ve kontrolsüz şekilde sürükleniyorlar. Ama benim bu konuda biraz üzerine düşündüğüm felsefi düşüncelerim var. Biraz bugün sizlerle derinlere, duygusal, felsefi düşüncelere dalmak istiyorum. Mutluluğu konuşacağız. Mutluluk nedir? Mutluluk gerçekten doğru bir hedef midir? Biraz kafa patlatacağız. Takipte kalın.
Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık tütün muhabbeti yapmak istiyorum. Ve o profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Mutluluğunun peşinde koş, mutluluğu ara, mutluluk için çalış, hayatını mutluluğuna göre endeksle, mutluluğu sana vermeyen herkesi hayatından çıkar, seni mutlu eden işle uğraş, mutluluk her şey demektir, mutluluk, mutluluk, mutluluk. Yani sürekli bir mutluluk reklamı ve propagandası. Bu aslında biraz da reklamcıların, reklam şirketlerinin insanlara ürün pazarlamak için sürekli basın yoluyla pompaladığı bir şişirilmiş hormondan, hormonsal düşünceden ibaret olduğunu düşünüyorum olayların. Bu tür mutluluğun ön plana çıkartılmasının. Ne demek bu? Biliyorsunuz arkadaşlar, insanlar, biz insanlık olarak doğada avlanmalarımızdan, elde ettiğimiz bazı gıdalardan, ağaçlara tırmanıp yediğimiz meyvelerden şeker, glikoz kazanırız ve bunun ne kadar günde alınmasının insanlar için yeterli olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. dokuz ile yirmi gram arasında aldığınız, hatta erkekler, yetişmiş erkekler için belki günde otuz grama kadar aldığınız o şeker sizin için, insanlık için, benim için, herkes için, yetişkinler için yeterli bir seviyededir. Fakat bize gıda şirketleri bu şekeri öyle bir pazarlarlar ki farklı renkli çikolataların içerisine güzel kaplanmalara, güzel paketlere koyarlar koyarlar ve bunu markete girdiğinizde, özellikle Amerikan marketlerine girdiğinizde her şeyin şekerli olduğunu görürsünüz. Yani insanı mutlu etmek için gıdaların arasına sıkıştırılmış, saklanmış o şekeri, glikozu adeta bir porno gibi, adeta bir uyuşturucu gibi kendi içimize hazır löp löp e, pazarlanır ve kendi içimize alırız. Ve bu da bizi sağlıksız, obez, diyabet yapar. Diyabet hastası yapar. Aynı olayın ne yazık ki mutluluk içinde yaşandığını gözlemliyorum. İnsanlar mutlu olmaya, mutluluk duygusuna, mutluluk düşüncesine o kadar odaklanmışlar ki sanki sürekli mutlu olmaları lazımmış gibi bir sanrıya düşmüş durumdalar. Ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Mutluluğun Hayat içerisindeki verdiğiniz mücadelelerde aynı biraz önce bahsettiğim meyve ve şeker olayı gibi e, hayat içerisindeki mücadelelerinizde yaptığınız bazı etkileşimlerde, ilişkilerde, başarılarda elde edeceğiniz anlık düşünceler, anlık hazlar olduğunu düşünüyorum. Ve insanların sürekli mutlu olmak gibi bir gerçekliğinin var olmadığını düşünüyorum. Yani mutluluk bir şimşek gibi. Bir anda vurur, size iyi hissettirir ve kendini geri çıkar, geri çeker. Ve sürekli mutluluk diye bir şey yoktur. Sürekli haz diye bir şey yoktur. Sürekli tatminkarlık diye bir şey yoktur. Sürekli başarı diye bir şey yoktur. Bunlar anlık anlık değişen şeylerdir ve sürekli mutluluğun peşinde koşma kafasına ulaşanlar, bunu takıntı haline getirenler yavaş yavaş kendilerini uyuşturucu maddelerin pençesinde bulurlar. Kokain gibi bazı o uyarıcı maddeler işte bu yüzden insanları cezbeder. Çünkü adam zengindir, adam başarılı olmuştur ve mutlu olamıyordur veya mutlu olmayı gerçekten bir takıntı haline getirmiştir. Hayatta başka bir amacı yoktur. Sürekli takip ettiği, Instagram'da, sağda solda, sosyal medyada takip ettiği rakiplerinin mutlu olduğunu gözlemler ve orada bir hataya düşer. Oysa ki Instagram'da veya sosyal medya hesaplarında size sunulan mutluluk pozları belki gerçekten doğrudur ama o ana hapsolmuş düşüncelerdir. Sürekli insanın o kareler halinde paylaştığı mutluluk anları o kişinin yirmi dört saatinde gerçekleşen bir hatıra veya yaşadığı bir haz değildir. O anda yaşanmıştır ve orada kalmıştır. Sonra o da kendi sıkıcı, monoton mücadelelerle dolu kendi depresyonunda hayatına geri dönmüştür. İşte bunu anlayamayanlar, bu gerçeği bir şekilde zihninde oturtamayanlar yavaş yavaş o tuzağa düşüp bir mücadelenin içerisinde yanlış bir yola doğru sapıyorlar. Ben olayın şöyle olduğunu düşünüyorum. Yani hepimizin bir hayat mücadelesi verdiği ortada, değil mi? Bazılarımız işte yanlış yola sapıyor, yanlış düşüncelere programlanıyor ve hiçbir zaman elde edemeyeceği şeylerin peşinde kısa sürede mutsuzluğa sürüklenip orada, o çukurda hayatını depresyon adı verilen şeyin içerisinde çürütüyor. Bazıları ise bir hedef koyuyor. O hedefe ulaşmak için verdiği mücadele, verdiği hırs, verdiği çalışma azmi onu hayatta tutup o hedefe doğru götürürken ki arada zaten kendi amacını bulmuş oluyor. Zaten olayın aslında gerçekliği de bu. Sürekli mutluluk diye bir şey yok ama koyduğunuz hedefe ulaşmak için sürekli mücadele ve kutsal bir görev duygusu var. İşte bence biraz da gençlerimiz bu kutsal görev duygusundan yoksun durumda. Amaçtan, hedeften, doğru yoldan, planlanmış hedeflere ulaşma arzusundan kendilerini soyutlamış durumdalar. Ben size bunun ne kadar önemli olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Yani sosyal medyada gördüğünüz ve size sürekli mutlu gelen insanların sizi tuzağa düşürme, o şeker gibi sürekli tatlı yeme duygusundan sıyrılın. Onun yerine bir hedef koyun. Ben şu üniversiteyi kazanacağım. Ben şu iş yerini kuracağım. Ben şu web sitesini kuracağım. Ben şu ülkeye göçeceğim. Ben şu kitabı yazacağım. Ben şu arabaya sahip olacağım. Ben şu mutlu ilişkiyi kuracağım. Ben şu evlada sahip olacağım. Ben evlatlarıma şu mirası bırakacağım. Ben insanlığa şu şekilde hizmet edeceğim. Ben bilimde şunu bulacağım. Ben şunu icat edeceğim. Ben ülkeme şu yoldan hizmet edeceğim gibi kutsal görevler abi sizi hayatta tutar, sizi anlamlı kılar, sizi iyi hissettirir. Kendinize karşı neden ben bu dünyadayım ve ne yapıyorum sorusunu basitçe cevaplamanıza yardımcı olur. Ve zaten bazen basit gitmek daha iyidir. Bir önceki videoda söylemiştim. Hayatı çok kar- karmaşıklaştırmamak gerekiyor. Hayatı basit hedeflerle, basit yollarla doğru şekilde yürüdüğünüz zaman, karmaşıklaştırmadığınız zaman zaten en huzurlu şekilde ilerliyorsunuz. Abi olay huzur. Olay huzur, olay mutluluk değil. O mutluluk düşüncesini kafada bir an önce çıkarmak ve bunu takıntı haline getirmemek lazım. Şunu düşünün. Bill Gates dediğiniz adam dünyaları serveti elde etmiş durumda. Dünyanın en zengin ilk üç dört adamından bir tanesi. Sizce mutlu mu? Veya Elon Musk şu anda sizce mutlu mu? Adam binlerce dertle uğraşıyor. Binlerce sorunu var ve muhtemelen yirmi dört saatinin sadece bir iki dakikasında kendini çok mutlu hissedebiliyorsa hissediyor. Onun dışındaki bütün sırtındaki her sorumluluk ona eziyet ediyor. Ona farklı sorumluluklar, binlerce, yüz binlerce insanın, iş ve iş verdiği insanın, yarattığı projelerin yatırımcılarının sorumluluğunu veriyor ve acı çektiriyor. Ama adam kendine öyle bir kutsal hedef koymuş ki, ne koymuş? Ben Mars'a gideceğim. Ben insanlığı Mars'a taşıyacağım. Ben multiplanet bir e, insan hayatı için önder olacağım diye öyle kutsal bir hedef bulmuş ki bunun için gördüğü eziyetten bile zevk alıyor. Çünkü kutsal bir hedefi var. Aynı şekilde Bill Gates de, Bill Gates çoğu insan için özellikle bu yeni komplo teorilerinde çok popüler olmaya başladı. Bu virüs vesaire olaylarında. Ama Bill Gates uzayı hedeflemek yerine dünyadaki fakirliği, dünyadaki sefaleti, dünyadaki virüsleri, salgınları bitirmek için, dünyadaki enerji krizini bitirmek için bir hedef koymuş durumda. Ve bunun için servetini sürekli harcıyor. Bunun için hedefler koyuyor. Veya Warren Buffett'a bakın. Bu adam da kendi yatırımcılarını bir şekilde bir hedefe koymuş ve bunun için adam yüz yaşına gelmiş hala çalışmaya devam ediyor.
Geçen gün burada seksen yaşında bir Amerikalı ile tanıştım. Adam sıfırdan gelmiş, Katolik bir Alman kökenli aileden geliyor. Sıfırdan gelmiş, çalışmış, çabalamış ve gerçekten iyi bir servet sahibi olmuş. Yani Amerika kriterleri de iyi bir servet sahibi olmuş. Adam dört kere kanser hastalığını yenmiş. seksen yaşında arkadaşlar, hala kendi işi için çalışmaya devam ediyor. Hala Amerika'yı dolaşırken kendi sektöründe o sektörünün getirdiği hamallıklarını yapmaya devam ediyor. Kendini amaçsız bırakmıyor. Kendini torunlarına karşı, gelecek nesillerine karşı bir, bir miras yaratmaya, bir arkasında gelenlere bir isim bırakmaya çalışmaya devam ediyor. Bu da onu hayatta tutuyor. Bu da belki de dört sefer kanseri yenmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesidir. İşte demem o ki kendinize hedef, kendinize kutsal bir amaç, kendinize bir başarı hikayesi yazma dürtüsü sizi hayatta tutar, sizi dinç tutar, sizi yaşamak için motive eder. Ama ben sürekli mutlu olacağım diye bir amaçsız mutluluk pornosunun peşinde koşmak sizi kısa süreli mutluluklardan sonra büyük düşüşlere ve depresyonlara sürükler. Bunu dikkate almanızı rica ediyorum. Bu söylediklerimin üzerine düşünmenizi rica ediyorum. Çünkü benim gözlemlediğim kadarıyla gençlerin, insanların aslında kendi yaşıtlarımın da yüzde doksanı bu tuzağa düşüyor. Evet sevgili dostlarım, kafanızı ütüledim biliyorum ama biraz bu konuya değinmek istedim. Çünkü Twitter'da bunu dile getirdiğimde tepkiler almıştım. Biraz kendimi böyle uzunca, rahat rahat anlatarak ifade etmek istedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek için lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun. Sevgiler, saygılar.